Alperen, duygularını ifade etmekte zorlanan, zaman zaman ağlayarak çözüm arayan, çevresel uyarıcılardan kolay etkilenebilen bir öğrencimizdi. Çorlu Hareket Eğitimi Akademisi'nden herkese merhaba. Ben Anıl Hoca. Bugün sizlere öğrencimiz Alperen'in gelişim sürecinden bahsetmek istiyorum. Eğitim sürecimizin başlangıcında Alperen, duygularını ifade etmekte zorlanan, zaman zaman ağlayarak çözüm arayan, çevresel uyarıcılardan kolay etkilenebilen bir öğrencimizdi. Uyguladığımız oyun temelli çalışmalarla öncelikli hedefimiz Alperen'in eğlenerek sürece dahil olmasını sağlamak oldu. Alperen, dikkatini sürdürme, kurallara uyum sağlama, duygusal tepkilerini kontrol etme konusunda gözle görülür bir gelişim gösterdi. Eğlenme motivasyonu arttıkça buna paralel olarak ağlama davranışları belirgin şekilde azaldı, dikkat süresi gözle görülür bir şekilde arttı. Alperen'in bu gelişim yolculuğunu sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duydum.
Önüne bak, önüne bak. Evet. Hı. Koy bakalım yerine. Koy, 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 koy. İyi. İyi bakalım. Evet. Evet. Süpersin Alperen. Bala. Evet. Aferin sana. Hadi. Aferin sana. Koy bakalım. Bravo sana ya. Bravo sana.